Evet. Hava durumu ne kadar çetin olursa olsun Martı Sürücü Kursu ve Engin Hoca piyasada, sahada öğrencilerle çalışıyor. Bilgeciğim kolay gelsin. Allah'a emanetsin. Evet. Biraz daha gelir misin Bilge? Az daha gel. Buraya dikkat arkadaşlar. Lastiğimizi, işaretimizi yani. Tamam. Çok güzel. Teşekkürler. Şimdi duruşa bir bakalım. Tam sağ birinci hareket. Evet. Bakışlar öbür aynada. Ağır ağır gel bakalım. Şimdi burada önemli olan ne? Burada önemli olan ne? Aracın sol arka lastiğinin gideceği nokta. Ve buraya bakıyor. Yavaş yavaş Bilge. Gelsin biraz daha. Tamam Bilge, çok güzel. Çok güzel. Az daha gel. Az daha gel. Evet. Şimdi lastiğin tabanına dikkat edelim. Evet. Bir karış daha geliyoruz. Tamam, harika. Çok güzel. Şimdi tam sol yapıyoruz. Şimdi tam solunu yapıyor. Aracın duruşuna bir bakalım. Evet. Bıraktım freni. Öbür tarafa bak şimdi. Çok güzel. Nereye kadar getirecek? Arka lastik şuraya kadar gelecek. Bakalım. Daha yavaş, daha yavaş. Çok güzel. Çok güzel. Gelsin, gelsin, gelsin. Dikkat ediyoruz. Daha gelsin. Çok güzel. Az daha, az daha, az daha paralel olsun araba. Sıkıntı yok. Araç daha az paralel olsun. Tamam, yeterli. Al boşa. Evet, mesafeyi görüyoruz. Arka lastik girdi. Ön lastik de girdi. Başarılı bir park. Vur bakalım. Aferin sana. Şimdi çıkarken ne yapıyoruz? Burada en önemli şey arkadaşlar sol sinyal. Tam sol. Vites 1. Sol sinyal. Hadi bakalım. Çıkışa dikkat. Ağır ağır çık Bilge. Yol serbest. Ağır ağır çık. Ağır ağır çık. Evet. Biraz daha alıyorsun burada. Bu duba şu göbeğe kadar geliyor. Şimdi topla. Topla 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 topla. Dur burada. Debriyaj fren, dur burada. Süper.